Selam millet, bugün astral seyahat hakkında konuşacağım. Astral seyahat nedir, ne değildir? Bunun hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Soru cevap şeklinde genelde gideceğim. Astral seyahat nedir? Astral seyahat bedenimizi belirli bir süre terk ederek düşünce hızıyla gidip düşündüğümüz ve istediğimiz yerleri görmektir. Astral seyahat herkes tarafından yapılabilir mi? Evet, herkes tarafından yapılabilir. Fakat sürekli denenmelidir. Büyük bir sabırla üstünde çalışılmalıdır. Yani bunun için sürekli bir çalışma gereklidir. Eğer sabırsızlık ederek sonuca ulaşmazsak ve bırakırsak bunu gerçekleştiremeyiz. Çünkü ilk zamanlarda bu olmayacaktır. Belli bir birikimden sonra olacaktır. Bazen kendinden de meydana gelebilir. 3. Astral seyahat sırasında neler yaşanır? Astral seyahat sırasında bedenin farklı yerlerinde seyirmeler, kulakta çınlamalar ve tam ayrılma zamanında ise çatırdama ya da patlama gibi sesler görülür. Burada bu seslerin olması ya da bu tür insanın vücudunda gelen değişiklikler insanı korkutabilir, vazgeçirebilir. Ama bunlar işin olağan akışıdır. Bundan dolayı bu esnada vazgeçmememiz gerekir. Bu belirtiler genellikle insanlarda benzerdir ama çok tecrübeli kişiler de bunu daha kolaylıkla geçirebilirler. Fiziki beden terk edilebilir. Yapılan deneylerde ruhun ayrıldığı tespit edilmiştir. Ve 21 gramdır ölüm gerçekleştiği anda. Astral alemi geçişte de buna benzer bir şey olur. Yani ruhumuz vücudumuzu bir şekilde terk edebilir. Astral beden astral aleme aittir. Fiziki bedenimiz ise fiziki aleme aittir madde olarak ve fiziki bedenimiz astral bedenle bağlantılıdır. Arasında bir gümüş kordon bulunmaktadır. Astral bedeni gerçekleştirenler astral bedenin fiziki bedenle bir kordon bağı ile bağlı olduğunu fark etmişlerdir. Bunu şöyle ifade ederler genelde. Işık sütunu görmüş gibi ya da gümüş bir kalın kordonla göbek bağından bağlı olduğunu söylerler. Genellikle bu kordona parapsikolojide gümüş kordon denir. Astral seyahatte nelerin ne kadar uzağa gidersek gidelim, yani istersek Mars'a da gidelim, istersek kendi evimizin içerisinde dolaşalım ya da istediğimiz herhangi yeryüzünde bir yere gidelim. Bu anlamda bu kordon vücudumuza bağlı kalacaktır ve bizim fiziki bedenimizle aramızdaki köprü görevini görecektir. Astral seyahatte ortam nasıl olmalıdır? Astral seyahatte ortam birinci olarak uygun bir yer seçilmelidir. Bunu genellikle uyurken denemeliyiz. Üzerimizde bizi rahatsız edecek hiçbir kıyafet, rahatsız edici bir kıyafet bulunmamalıdır. Bizi sıkan ya da terleten ya da ne bileyim işte çok kalın bir yorgan olmaması gerekiyor. Çünkü bunların hepsi bizim konsantrasyonumuzu bozacak şeylerdir. Bedenimizden ayrıldığımızda herhangi bir kişinin ya da bunu gerçekleştirirken yanımızda bulunmaması gerekiyor. Bir kişi de yanımızda bulunduğunda eğer bu semptomlar olursa, yani Kulak çınlaması, ondan sonra kalbin yüksek sesle atması ya da en ufak bir mırıltımız falan olursa bizi rahatsız edip uyandıracaktır. Herhangi bir kişinin yanımızda bulunmaması daha iyidir olayın gerçekleşmesi için. Burada bir de niyet çok önemlidir. Niyetimiz iyi yönde olmalıdır. Yani burada ben astral seyahate gittim, geldim işte şuna hava atacağım, buna caka satacağım gibi bir şeyler olursa bu olay bizi negatif düşüncelere ya da tesirlere ya da artık negatif varlıklara maruz bırakabilir. Bu da bizim sonuçta astral beden fiziki bedenimizle bağlantılı olduğu için psikolojik ve fizyolojik olarak bizi etkiler. Yani en azından bir uyku düzenimizin bozulması bile korkulardan dolayı bizi normal günlük yaşantımızda etkileyecektir. O yüzden buna çıkarken iyi niyetlerle çıkılmalıdır. Yani farklı bir perspektif kazanmak için ya da kendimizi gerçekleştirmek için gibi düşünülebilir. Bu niyetlerle çıkılırsa daha olumlu sonuçlar alınabilir. Bir de bunda düşüncelerimiz çok önemlidir. Düşüncelerimiz her şeyden önce başarılı olacağımıza inanmamız gerekiyor. Burada başarıya odaklanmalıyız. Konsantrasyonumuz tam olmalıdır. Yapar mıyım, yapamaz mıyım, olur mu, olmaz mı gibi düşünürsek bu durumda bu gerçekleşmeyecektir. Çünkü gerçekleşmesi kolay bir olay değil. Kolay bir olay olsaydı zaten herkes yapabilirdi. Çok az insan yapabiliyor. Çoğu kişi denediği zaman gerçekleşmediği için de vazgeçebiliyor. Burada bir alıntı yapmak istiyorum. Paulo Coelho'nun Simyacı romanı vardır. O romanda mesela simyacı Mısır'a kadar gidiyor bir hazine bulmak için ama oradaki geçirdiği evrelerde sürekli şunu tekrar ediliyor kitapta. Bir şeye gönülden, kalben tam inanırsan gerçekleşir ve sonunda simyacının aradığı hazine ortaya çıkıyor zaten. Bu da bunun gibidir. Yani gerçekten inanmalıyız kendimize, yapabileceğimize. Her şeyde olduğu gibi güvensizlik, şüphe, korku, endişe gibi duygularımız bu işin içerisine karıştığı zaman bu %90 gerçekleşmeyecektir. Eğer bizim ayrı bir yeteneğimiz yoksa. Şimdi bedenimizin pozisyonu da burada biraz önce söylediğimiz gibi en rahat pozisyonda olmalıdır. Dikkat dağıtıcı bir unsur olmamalıdır. Çevremizde herhangi bir kişi uyurken bulunmamalıdır ya da bunu denerken bulunmamalıdır. Burada bir de şu da önemlidir bu kısımda, bedenin pozisyonunda ya da beden yapısında sindirim işleminin 4 saat, yani en geç 4 saat önce yemeği kesmeliyiz. İçme de 2 saat önce falan olmalıdır. Çünkü sindirim sistemi bizim dikkatimizi dağıtır, konsantrasyonumuzu bozar ya da lavabo ihtiyacımız çıktığı zaman da yine dikkatimiz dağılacaktır. Bu yüzden yeme içme işlemini 3-4 saat önceden tamamen bitirmek gerekiyor. Diğer türlü konsantrasyon sağlayamayız bununla ilgili. Videonun çok uzamasını istemiyorum. Buraya kadar beni dinlediyseniz bu kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler. Bir de yöntem ve teknikler diğer videoda. Onu da izlerseniz yöntem ve teknikleri de orada anlatmış oluyor olacağım. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın.